3. Sevgili arkadaşım, Rumi kelimesinde şapka yok. Rumi derken i'nin üzerinde şapka yok. Rumi'de R'yi büyük yazıyoruz çünkü Rumi Anadolu ile ilgili, Anadolu'ya bağlı, Anadolu'da yaşayan anlamına geliyor. Şimdi Rumi takvim dediğinizde Rumi takvimde R'yi büyük yazıyorsun, i'nin üzerinde şapka yok, takvimin T'si küçük. Rumi takvim dediğinde Rumi'nin R'si büyük, takvimin T'si küçük, Rumi takvimde i'nin üzerinde şapka yok. Miladi takvim. Miladi takvimde milat kelimesi ve takvim kelimeleri küçük. Miladi derken i'nin üzerinde yine şapka yok. Çok dikkat et. Şapkadan soru gelebiliyor. Miladi takvimde küçük yazıyorum. İ'nin üzerinde şapka yok. Hicri takvim de aynı şekilde. Hicri takvim dediğinde hicri takvim küçük yazıyorum. İ'nin üzerinde şapka yok. Dikkat et. O zaman sevgili arkadaşım sadece Rumi takvim dediğinde R'yi büyük yazıyoruz. Onun dışındaki Hicri ve miladi de bunları küçük yazıyoruz ve şapka üçünde de yok. İyi çalışmalar.